Arkadaşlar merhaba. 23. föyümüze geçeceğiz bu derste. Denge konumuzu işleyeceğiz. Yakınlaştıralım. Şimdi arkadaşlar kimyasal tepkimelerin ya da fiziksel değişimlerin her zaman tam verimle gerçekleşmediği yapılan deneyler sonucu gözlenmiş. Şimdi girenlerdeki bizim maddelerimiz ürünlere dönüşmesini biz kimyasal bir tepkime olarak adlandırırken her zaman bu %100 verimle gerçekleşmeyebilir arkadaşlar. Eğer ki kimyasal tepkimede girenler ürünlere tamamen dönüşürse, girenlerin hepsi tükenecek şekilde dönüşürse biz bu tepkimelere tam verimli gerçekleşen tepkimeler diyeceğiz ve %100 verimle gerçekleştiğini söyleyeceğiz ve biz bu tepkimelere tersinmez tepkime diyeceğiz. Ve arkadaşlar tek yönlü ok ile göstereceğiz. Arkadaşlar ama şuraya dikkat edelim. Tam verimle gerçekleşmeyebilir. Yani madde tamamen tükenmeyebilir. Kapalı sistemlerde gerçekleşen bazı reaksiyonlarda giren maddelerin tamamı ürüne dönüşmeyebilir. Girenler ve ürünler arkadaşlar aynı ortamda bulunur. Aynı anda bulunduğu bu tarz tepkimelere denge tepkimeleri diyeceğiz arkadaşlar. Biz tersinir tepkime diyeceğiz. Tekrar ediyorum. Tam verimle gerçekleşmeyen değişimler denge sistemleridir buradaki ifadesiyle de. Yani girenlerin tamamı ürünlere dönüşmeyen tepkimelere diyeceğiz. Bir başka ifadeyle maksimum düzensizlik, yani düzensizlik arkadaşlar kimyada entropi adıyla geçer. Entropi. Ve minimum enerjinin, yani arkadaşlar entalpi, minimum enerjinin zıt yönlü olduğu tepkimelere denge tepkimeleri diyeceğiz arkadaşlar. Ve denge tepkimelerinde verim hiçbir zaman %100 olmaz arkadaşlar. Denge tepkimelerinde çift yönlü ok ile göstereceğiz. Tam verimli gerçekleşen tepkimeleri de tek yönlü ok ile göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar fiziksel dengeden ve kimyasal dengeden bahsedeceğiz. Fiziksel denge arkadaşlar maddenin yapısı değişmeden kurulan denge. Maddelerin iç yapısını değiştirmeden fiziksel hallerinde kurulan değişiklikle kurulan dengeye biz fiziksel denge diyeceğiz. Yani mesela sıvı haldeki suyun gaz formuna geçmesi gibi. Ama kimyasal denge arkadaşlar Kimyasal denge maddenin iç yapısında bir değişiklik arayacağız. Maddenin yapısı değişerek kurulan dengeye biz kimyasal denge diyeceğiz. Buraya gelmeden önce ilk başta şundan bahsedelim arkadaşlar. Mesela A maddesi, A gazı, denge tepkimesi çift yönlü ok ile gösteriyorum. B maddesi gaz formunda yine. C maddesi gaz formunda. Şimdi arkadaşlar denge tepkimelerinde tekrar ediyorum. Girenlerdeki maddeler A maddesi ürünleri oluştururken arkadaşlar ürünlerde oluşan maddeler de tekrar bu maddelerde bir yandan girenlerdeki maddelere dönüşecek. Yani girenler ürünlere dönüşürken ürünler de girenlere doğru bir dönüşüm olacak. Bu yüzden biz çift yönlü ok ile gösteriyoruz. İleri yön, üsttekine mesela ileri yön ve geri yön olarak adlandırabiliriz. İleri yön, ileri yön. Çift yönlü okumuzun anlamı bu arkadaşlar. Geri yön. Biz böyle tepkimelere denge tepkimesi diyeceğiz. Reaksiyon öyle bir ana gelecek ki arkadaşlar, girenlerin ürünlere dönüşme hızı, ürünlerin de girenlere dönüşme hızına eşit olacak. Biz bu ana denge anı diyeceğiz arkadaşlar. Denge anında hızı R ile gösteriyorduk. R ileri yön, R geri yöne eşit olacak. Hızları eşit olacak arkadaşlar. Biz bu ana denge anı diyeceğiz. Maddelerin derişimleri değişmez arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak geçelim. Daha sonrasında tekrar buraya gelecek olursak bir kimyasal tepkimede reaktiflerin ürünlere, ürünlerin de reaktiflere dönüşüm hızının eşit olduğu duruma kimyasal denge diyeceğiz. Denge halinde T dengede yani R ileri yönün hızı geri yönün hızına eşit olacak dedik denge anında. Bu andan sonra sabit bir şekilde hız aynı kalacak. Aşağıda derişimlerde de arkadaşlar derişim zaman grafiğinde de yine girenler ve ürünler denge anından sonra eşit olarak kalacak. Bu şekilde ifade edebiliriz. Devam edelim.
Devam edecek olursak arkadaşlar bizim bahsettiğimiz ileri ve geri yönün hızının birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Şimdi biz buradan arkadaşlar hız ileri ve geri hız sabitlerinin oranı denge sabitini bulacağız. Nasıl? Biz dengeyi KC olarak adlandıracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir reaksiyondan bahsetmiş burada. Bir tepkimeden. Bu tepkimeyi baz alarak anlatalım. İki yönlü gerçekleşen tepkimede ileri ve geri yöndeki hızların birbirine eşit olduğu anda sistem dengeye ulaşır dedik az önce. Şimdi ben ileri az önce bir önceki konuda hız denklemini nasıl yazıyordum? R eşittir K çarpı ileride girenler kısmımın ürünlerini yazdım. Geri yönünde ürünleri yazacağım. NO çarpı karbondioksit. Şimdi ben bu eşitliği sağlayabilmem için birbirine eşitleyeceğim. Denge sabitine ulaşabilmek için. Şimdi burada Ki bölü KG ileri bölü geri tek tek denklemime yazdım. Arkadaşlar bu bağıntıyı elde ettim. Burada zaten ikisini ayrı ayrı bulmuştum. Daha sonrasında eşitledim. K geriye paydaya attım. Bu kısmı da paydaya attım karşılıklı ve bağıntımı elde etmiş oldum. KC elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi tepkimesinin denge bağıntısı şeklinde gösterilir demiş. Yani kısaca arkadaşlar KC'yi biz denge bağıntımızı ürünler bölü reaktifler yani girenler olarak ifade edeceğiz. Katı ve sıvıların derişimleri sabit olduğundan denge bağıntısında yazmayacağız arkadaşlar. Aşağıdaki bazı denge bağıntıları verilmiş, bakalım. Şimdi bu denge bağıntılarını nasıl yazacağız? KC eşittir. Karbondioksit katsayısını üst olarak alacağız. Ürünler yazdık. Bölü. Girenlere bakacağız. Yazdık karbon monoksit üzerine 2 yazdık çarpı oksijen gazımızı yazdık arkadaşlar. Hepsi gaz formunda olduğu için dikkat edelim. Ama katı olursa bunları almayacağız. Sıvı olursa almayacağız. Ürünler bölü girenler yapıyorduk. O zaman KC eşittir karbondioksit gazı gaz halinde olduğu için alabildik. Bu kadar. Buraya gelelim. Katı gitti arkadaşlar. Sıvı gitti, almıyoruz. O zaman ürünlerde hiçbir şey yok. 1 yazdım. Bölü klor gazı üzeri 6. Bu kadar arkadaşlar. Denge sabitini KC'yi bu şekilde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar gaz fazında yürüyen tepkimelerde denge sabiti KP ile göstereceğiz. Kısmi basınçlar türünden isterse denge sabiti KP olarak adlandırılacak. KP ile KC, yani KP'yi bulurken sadece gaz olanları alacağım arkadaşlar. KP ile KC arasında bir bağıntım var. KP eşittir KC.
Parantez içinde RT, R benim arkadaşlar gaz sabitimdi. 22.4 bölü 273'tü. Bunu böldüğümüz zaman da 0.082 geliyordu. Gaz konusunda sıkça kullanmıştık. Burada da kullanacağız. T de benim sıcaklığım ama Kelvin türünden alacağım bu sıcaklığı. Kelvin'e çevireceğim. Hani 273 ekliyorduk. Delta N dediği de arkadaşlar ürünlerin mol sayısını toplamını girenlerden çıkaracağız. Şimdi sorularda bunları yapacağız arkadaşlar tek tek. Şimdi buraya bakacak olursak arkadaşlar soruyu aşağıdaki tepkimelerin derişimler türünden denge bağıntılarını KP ve KC aralarındaki ilişkiyi gösteriniz. Yazalım. Şimdi ilkine bakalım. Şimdi A maddesinde N2 gazı, H2 gazı amonyağa dönüşmüş. Burada bize KC nasıl yazacağız? KC eşittir arkadaşlar. NH3 ürünler bölü girenler yapıyorduk, hatırlayalım. Ve arkadaşlar gaz halinde arkadaşlar olacak ya da suda olacak. Katı ve sıvıları almayacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada NH3'ü yazdık. Karesi dedik. Bölü. Ürünler bitti. Girenlere gelelim. Hepsi gaz halinde olduğu için alabilirim. N2 gazı çarpı H2 gazı üzeri 3 arkadaşlar. Bu kadar. Ben KC değerimi yazdım arkadaşlar. Bağıntımı yazdım. Ürünler bölü girenleri yazdım. Şimdi bir de KP KC arasındaki bağıntıyı da göstereyim. Neydi formülü? KP eşittir KC çarpı RT delta N. Şimdi burada delta N'i nasıl bulacağım? Onu da bulayım. Eşittir. Bakıyorum girenlerde kaç madde var? NH3 2. Burada 3, 1 var. 4. Yani 2'den 4'ü çıkartacağım. Ürünler bölü girenler. 2 eksi 4'ten burası arkadaşlar eksi 2 geldi. Yani ben arkadaşlar burada yerine eksi 2'yi koyacağım. KP eşittir KC çarpı RT eksi 2. Bu kadar. Şimdi gelelim B maddem için aynısını yapayım. Ürünler bölü girenler, bakıyorum hepsi gaz halinde yazabilirim. KC eşittir HCl karesi hidroklorik asit bölü H2 gazımız çarpı klor gazımız.
Bu kadar arkadaşlar. Ürünler bölü girenler yaptım. Şimdi burada da delta N'i bulalım. Eşittir. Bakıyorum 2, 1, 1 daha 2. 2'den 1 çıktı arkadaşlar. 1, 2 eksi bir dakika 2, 1, 1 daha 2, 2'den 2 çıktı. 0 diyeceğiz. Yazalım yerine KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N ne çıktı? 0 çıktı. 0 çıkarsa burası ne olur arkadaşlar? 1 olur. Ne olur? KP eşittir KC çıkar. Bu kadar arkadaşlar. KP eşittir KC. Burada da bulduk aynı şekilde A maddemiz için. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Not demiş. Bakalım notumuza. Derişimler türünden denge sabiti KC yazılırken gazlar ve sulu çözeltiler kullanılır. Denge sabitimiz KC'yi yazarken gazlar ve sulu çözeltileri alacağız içine. Kısmi basınçlar türünden dediği zaman, KP dediği zaman sadece gazları yazacağız arkadaşlar. Katılar ve sıvılar yok. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Karbondioksit reaksiyonunu göstermiş. Tepkimesinin 273 santigrat Celsius derecedeki kısmi basınçlar türünden denge sabiti 11.2 KP 11.2'ymiş. Buna göre bu reaksiyonun tepkimesinin aynı sıcaklıktaki derişimler türünden denge sabiti KC değerini bul diyor bana. Bulalım. Şimdi öncelikle ben bağıntımı yazayım. Şimdi KP eşittir KC RT delta N. Şimdi burada bana KP değerimi vermiş 11.2 arkadaşlar. Eşittir. KC değerimi bilmiyorum. Çarpı R değerim neydi arkadaşlar? Benim sabitti. 22.4 bölü 273 çarpı T'yi Kelvin cinsinden alacaktım arkadaşlar. Kelvin cinsinden sıcaklık olarak alacaktım. Bana sıcaklığı ne vermiş? 273 Celsius. Ben bunu ne yapacağım? Üzerine 273 ekleyecektim Kelvin'e çevirmek için. Daha önceki konulardan hatırlayalım. 546 oldu arkadaşlar. Parantezimizi kapattık. Delta N ne kadar? Onu da bulalım. Delta N eşittir. Delta N nasıl buluyorduk? Ürünler eksi girenler. 2, 1 daha 3, 3 eksi 2. 2 de buradan girenlerden geliyor. Ürünler eksi girenler. 1 geldi arkadaşlar. Buraya da 1 yazabiliriz. Yazmasak da olur. Şimdi arkadaşlar buradan sadeleştirme yapalım. 2 katı kadar. 22.4 ile 2'yi çarparsak 44.8 gelir. KC'yi yalnız bırakalım. KC eşittir. Burada ne oldu? 44.8. Burada 11.2 var. 11.2 bölü 44.8 olur arkadaşlar. KC değerini yalnız bıraktım. Buradaki bulduğum değeri payda yaptım. Hepsini birer virgül kaydırırsam KC'm arkadaşlar ve bölersem 25 bölü 3 0,25 gelir arkadaşlar. Sonucum 0.25. Şimdi bu sorumuzdan devam edelim. Bize ne demiş? H2 gazı reaksiyona giriyor. Denge sabiti 4 diyor. 0.2'şer mol gazlarımıza başlatılan 1 litrelik kapta sistem dengeye ulaştığında kaplar kaçar mol vardır? Şimdi tek tek kaçar mol olduklarını bulalım. Önce bir reaksiyonumuzu yazalım. H2 artı iyot gazımız reaksiyona giriyor. Hidrojen iyodür çıkıyor gazımız. Şimdi biz böyle sorularda arkadaşlar başlangıç, değişim ve denge halinde bulmaya çalışacağız. Nasıl? Başlangıç, değişim ve denge diyelim. Şimdi bize başta ne dedi? 0,2 mol hepsinden giriyor. 0,2 mol başlangıçta vardı. 0,2 mol başlangıçta vardı. Ürünleri şu an yok. Değişimde ne kadar değiştiğini bilmediğim için eksi A olarak alıyorum. Girenlerde olduğu için eksiyle gösteriyorum harcandığı için. Arkadaşlar bir de eksi A ise 2 de artı 2A olur. Katsayılarına göre hareket ediyordum. Çektim çizgimi. Şimdi burada ne kaldı? 0,2 mol vardı. Eksi A harcandı, ne diyeceğim? 0,2 mol eksi A diyeceğim arkadaşlar. Burada da aynı şekilde 0,2 mol eksi A kadar arkadaşlar. Daha sonrasında burada da artı 2A diyeceğim. Arkadaşlar 1 litrelik kaplarda molariteyi bulmak için 1 litreye de bölüyoruz. Yani bölmesek de olur ama nasıl yaptığımızı göstermek amaçlı burada 1 litreye böldüğümüzü gösterelim.
Daha sonrasında arkadaşlar hepsini yazdıktan sonra biz KC dengemizi yazalım. Şuraya. KC eşittir. Nasıl yazacaktım? Ürünler bölü girenler. Katsayısı kaç? 2 arkadaşlar. Bölü. Girenlerden bakın hepsi gaz formunda, dikkat edelim. Katı sıvı olsaydı almayacaktım. H2 gazı. Şimdi arkadaşlar ürünler bölü girenler. İyot gazımız, hepsini yazdık arkadaşlar. Katsayılarına da dikkat ediyoruz. Daha sonrasında bize ne demişti? Denge sabiti 4 demişti arkadaşlar. Yerine koyalım. 4 eşittir. Biz ne bulmuştuk? Arkadaşlar buradan ürünlere bakalım. Ürünleri yazacağız. 2A. 2A yazdım ama bakın burada ne var? Karesi. Karesini de yazdım. Bölü. Daha sonra arkadaşlar girenlerde 0 eksi 0.2 eksi A. İkisi de aynı. Zaten ikisini çarpacağım. O zaman ben ne diyeceğim? 0.2 eksi A kare diyeceğim. İkisini çarpacaktım zaten. Şimdi arkadaşlar buradaki ifadelerden, karelerden kurtulmak için karekök içine alalım biz bunları. Karekök içine alırsak ne olur arkadaşlar? 2 kalır buradan. Karelerden de kurtulmuş oluruz. 0.2 eksi A kalır. Karşıya atarsak arkadaşlar 0.2 eksi A ile 2'yi çarparsak 0.4 eksi 2A eşittir 2A kalır. Ay, burası bayağı kötü yazdım. Şöyle diyelim. 0.4 eksi 2A çarptım burayı arkadaşlar, eşittir 2A da buradan kaldı. 2A'yı karşı tarafa atayım. 4A eşittir 0.4 arkadaşlar. A buradan ne geldi? 0.1 geldi. Şimdi arkadaşlar yerine koyalım. Hepsini sormuş tek tek bize. Yerine koyarsam eğer arkadaşlar buradan hidrojen gazı ne gelecek? H2. 0,2 A neydi? 0,1'i. 0,2'den 0,1'i çıkardım. Ne kaldı? 0,1 mol. Aynısıydı. 0,1 mol. 2A kadar da arkadaşlar 2 çarpı 0,1'den 0,2 mol. Hepsini tek tek bulduk arkadaşlar. Yani biz burada başlangıç, değişim, denge yapacağız. Buradan ben bulduklarımı denge sabiti üzerinde bağıntısını yerine koyacağım. Denge bağıntımı da ürünler bölü girenler olarak yapıyordum arkadaşlar.
Bu sorumuza bakalım. Şimdi bu sorumuzda tepkimesi belirli sıcaklıkta 1 litrelik kapta 0,1 mol X2, 0,2 mol Y2, XY varken dengededir diyor. KC'yi bulun diyor. Hemen yazalım KC'yi. KC eşittir. Şunu da inceltelim. Ürünler arkadaşlar XY'nin karesi. Bakın hepsi gaz halinde. Dikkat edelim. Katı sıvı yok. O yüzden yazabiliyorum ben. XY'nin karesi X2 gazı çarpı Y2 gazı. Şimdi arkadaşlar hacmi 1 litre olduğuna göre direkt yazalım şimdi. KC eşittir. Ne vermiş XY'yi? 0,2 mol. O zaman ne diyeceğim? Karesi diyor. 0,2'nin karesi arkadaşlar. Bölü X2 ne kadar? 0,1. Katsayısı yok. 0,1 çarpı diğeri ne kadar? 0,2. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi buradan işlem yapalım. 0,2, 2 bölü 10 karesini al. 4 bölü 100 bölü 1 bölü 10 çarpı 2 bölü 10 2 bölü 100 4 bölü 100 çarpı ters çevir 100 bölü 2. Yüzler gitti arkadaşlar. Buradan şuraya da KC yazalım. KC değerimizi arkadaşlar 4 bölü 2'den 2 olarak bulduk. Bu kadar. Şimdi bu sorumuza gelecek olursak. Şimdi X gazı, Y gazı, Z gazına dönüşüyor. Tepkimesi 2 litrelik bir kapta 0,4 mol X, 0,6 mol Y ile başlatılıyor arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? Başlangıç değişim dengeyi hemen yazacağız. X artı Y gazı arkadaşlar. Bu arada yazarken dikkat ettik mi? Şuradan aklıma geldi şimdi. Evet, yani denge yazarken çift yönlü ok ile göstereceğiz. Onlara dikkat edelim reaksiyonlarımızda.
Şimdi tekrar sorumuza dönelim. Z gazı, X gazı, Y gazı. Şimdi başlangıç, değişim ve denge. Şimdi arkadaşlar başlangıçta ne kadar varmış? X'ten 0,4 mol. Y'den ne kadar varmış? 0,6 mol. Başlangıç olduğu için ürünler kısmına girmiyoruz. Daha sonrasında dengeye ulaştığında kapta 0,2 mol Z olduğuna göre dengeye ulaştığı zaman kapta 0,2 mol oluştuğuna göre arkadaşlar 1'de 0,2 ise 1'de de 0,2 harcanmıştır. 1'de de yine 0,2 harcanmıştır. Girenler kısmını eksiyle ifade ediyordum. Çünkü harcandığını göstermek için, ürünlerde oluştuğunu göstermek için artıyla ifade ediyordum. Şimdi ne olacak o zaman burada 0,4'ten 0,2 çıkacak arkadaşlar. 0,2 mol. Kaç litrelik kapta? 2 litrelik kapta belirtiyoruz. 0,6'dan 0,2 çıktı. 0,4 mol kaldı. 2 litrelik kapta 0,2 mol zaten direkt oluşan bölü 2 litre diyeceğiz arkadaşlar. Litre. Daha sonrasında şimdi KC değerimi yazayım. Eşittir. Ürünler bölü girenler. Z gazımız bölü X çarpı Y derişimleri. Şimdi yerine koyalım. KC eşittir. Z ne kadarmış arkadaşlar? Bakıyoruz. 0,2 bölü 2 0,1 bölü. Daha sonrasında X ne kadarmış? 0,2 bölü 2 0,1 yine arkadaşlar. Çarpı Y ne kadarmış? 0,4 bölü 0,2 0,2 arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi işlem yapalım. KC eşittir 1 bölü 10 olarak yazabiliriz. Bölü 1 bölü 10 çarpı 2 bölü 10. KC eşittir 1 bölü 10 çarpı 2 bölü 100 gelir arkadaşlar. Buradan da 2 bölü 100 ters çevirecek. 100 bölü 2. Buradan da arkadaşlar sadeleşir. 10 bölü 2 5 olarak KC değerimiz karşımıza çıkar. Şimdi tepkimeye girenlerin ve ürünlerin aynı fiziksel halde olduğu denge tepkimelere homojen denge, birden fazla halde bulunan denge tepkimelerinde heterojen denge diyeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Şimdi bakalım.
Şimdi burada tek aynı fiziksel hal var. Hepsi gaz arkadaşlar. Tepkimeye girenlerin ve ürünlerin bakıyoruz. Hepsi aynı olduğu için homojen denge. Ama burada baktığımız zaman katı katı gaz farklı fiziksel olduğu için heterojen denge diyeceğiz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer videomuzda kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar.